Değerli arkadaşlar, e, şu anda Denizli'nin en meşhur kebapçısı Tuncay Ustam'dayız. elli yedinci yıla merhaba dedi. Ama Tuncay Ustam yoruldu, hayat yordu, müşteriler yordu, hizmet etmek yoruldu.
Evet efendim. Heh.
Biz imdadına yetiştik. Daha önce biliyorsun ben çıraklık yaptım burada, kalfalığı terk ettim.
Allah razı olsun efendim. Evet, çırak. Aynen.
Biraz yardım edeyim sayın doktorum, değil mi?
Evet. Tabii ki İskender Bey.
Önce kebabımızı yedik.
Tabii ki.
Nar gibi kızarmış maşallah.
Evet, evet.
Bu kebabı yemeyenin aklını şaşırır. Biliyorsun Denizli kebap çok meşhurdur. Dışarıdan gelen bütün insanlar bu kebabı tatmalıdır, yemelidir. Bu çitlenmek odunu özel pişirilir. Kendine has lezzeti vardır. Doğaldır, besleyicidir. Kuzunun özel bölmelerinden yapılan etlerden yapılır. Çok kalitelidir. Zaten bunu bir yiyen bir daha ister. Bu nedenle ben değerli ustama tebrik ediyorum.
Allah razı olsun efendim.
Denizli'nin tanıtım et istiyorum. Sayın doktorumla beraber yedik.
Allah razı olsun.
Evet.
Sayın doktorum neler hissettiğini gayet güzel bir kebap yedi. Buyurun.
Vallahi çok lezzetliydi. Eline sağlık Tuncay Usta.
Ayaklarına sağlık efendim. Bereket versin. Sağ olun.
Sağ olun.
Bir daha gelelim mi sayın doktorum?
Tabii ki.
Ben de keseyim.
Tabii ki. Tabii.
Hı?
Evet.
Hah. Ya güzel.
Evet gerçekten e, ustam sen bir dinlen istersen.
Biz, biz yapalım Tuncay Usta.
Ustama bir tane kahve verin. Yorgunluk kahvesi için.
Evet.
Ben de buradan şan, sen de servisliğe ver müşterilere. Müşteri dolu kaynıyor içerisi.
Tamam, evet efendim.
Ne yapayım şimdi sayın doktorum?
Evet. Vallahi söz sizde.
Vallahi yedikçe yesin biri.
İş size.
Bu arada buranın bir özelliği vardır. E, Tuncay Ustam gönlü açıktır, yüreği açıktır, sofrası açıktır. Parası olmayana kebap bedava.
Aynen.
Yesin vatandaş be.
Aynen.
Evet.
Afiyet olsun. Sayın doktorum buyurun, son sözlerini alayım.
Vallahi İskender Bey çok teşekkür ederim. Sayenizde güzel bir kebap yedik. İnşallah devamı da gelecek.
Evet. Teşekkür ederim. Ben de ustama hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim
Sağ olun.
Kebapçı Tuncay Ustam nerede?
efendim. Sağ olun.
Meşhur Deniz Kebapçısı Halk Caddesi'nde, Santral Garı'nın üstünde ve telefonunu versin bakalım Sayın Ustam.
Evet.
Evet, adres, telefon
Baba orada söyle telefon numaramız var.
sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz altmış beş yirmi sekiz altmış beş.
veriyorsun. Peki. Teşekkür ediyoruz. Artık veda zamanı geldi. Biz gidelim. Ustam gidelim mi?
Evet. Ustam eline sağlık.
İyi
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
akşamlar dileyelim efendim.
Hayırlı işler.
Her zaman
Sağ olun.
Hadi sağ ol.